Abi bana geçenlerde birisi şöyle bir soru sordu. Instagram DM'den. Dedi ki abi her şeyim var işte gitar çalabiliyorum, kitap okuyorum, İngilizcem var, süperim, her şey çok iyi falan. Ama boyum 1.65. Kimseyle konuşamıyorum. Kızlar bana bakmaz diye çok korkuyorum falan. <laughs> Yani insanlar hayatta çok gereksiz şeylere takılıyorlar ve böyle önlerine çok büyük bir engelmiş gibi onu koyuyorlar. Kendi kendilerini böyle bir sıkıştırıyorlar. Yani hani birisi de bana şey diyordu mesela bu bir arkadaşım. Yıllardır tanıyorum. Diyor ki mesela abi işte kulaklarım çok kötü, kulaklarımdan utanıyorum. Ya abi geç bunu ya. Çok hani önemli mi yani gerçekten? Hani kendini kabul edip niye devam edemiyorsunuz bu kadar? Niye bu kadar zor? Chusaq anlatır mısın? Niye bu kadar zor kendini kabullenmek?
Yine insecurity'ler konusu. Kendini kabullenmeme durumu ve belli başlı, yani bunların hepsinin temeline inmek gerekiyor. Yani şuna gelmek gerekiyor konu olarak. Değiştirebildiğin şeyler ve değiştiremediğin şeyler var. Evet, gerçekten boy konusunu değiştiremiyorsun. Ve evet, bu da doğru bir şey. Boyu yüksek olan, boyu daha fazla olan erkekler daha çekici geliyor olabilir. Bunun tam olarak kaynağını bilmiyorum. Emin değilim ama böyle bir veri olsa şaşırmayız, değil mi? Şimdi ama değiştirebildiğimiz o kadar çok şey var ki. Bizim burada böyle gidip de böyle en ücrada kalmış küçük özelliğe takılıp bütün korkumuzu oraya yıkıp hiçbir bok yapmama durumuna geçmemiz. Yani bu gerçekten kabul edilebilir gelmiyor. Bu beni sinirlendiriyor yani. O ayrıntıya takılıp olayı unutuyoruz. Olayda değiştirebildiğin binlerce şeyi değiştirebilirsin. Dediğim gibi vücudu değiştirebilirsin. Para kazanma alanını yaratabilirsin. İşte sosyal ilişkilerini güçlendirebilirsin. Hayatta vizyon koyup başarıyı sağlayabilirsin. Bunları yapabilirsin. Bunların her biri, her bir eylem sendeki karizmayı çok büyük %90 temelinde yaratacaktır. Ya bırak 1.60 kalmaya devam et yani. %90 temelinde şey. Ondan sonra seninle etkileşim kurmayacak o insan sırf sen %1.60 diye gelmiyorsa o onun problemidir artık. Çünkü o 1.60'a karşı takıntılıdır. O kısaya karşı takıntılıdır. Zaten seni hak etmiyordur yani. Sen artık onun liginde değilsindir. Yani kendini zaten aşmışsındır. Sen gidip insanlara, işte sokakta gördüğün insanla bile gidip bir merhaba diyebilecek, işte onu takmayacak kadar, etrafındaki insanları takmayacak kadar kendine güvenin varsa, özgüvenini geliştirmişsen, ona rağmen ama 1.60 olmaya devam ediyorsan ve kabul edilmiyorsan devam edeceksin ve kabul edildiğine kadar. Ama sen zaten kendini yaratma yolundasın bu aşamada. Senin özgüvenin temel olayındır. Sen gidip etkileşim kurmaktan kaçıyorsan ve bunu bir noktaya atıyorsan, bunun üzerinden özgüvensizleşiyorsan sorun sende dostum. Sorun 1.60 olmakta değil. Sorun senin mindset'inde. Sorun senin kendi korkularında.
Abi peki bir insan aynı anda maksimum kaç kişiyi sevebilir mesela? <laughs> Hiç aynı anda iki kadın sevdin mi?
Evet, sevdim. Yani bence şimdi şöyle bir durum var. Bence bu çok olabilir. Yani çok fazla insanı aynı anda sevebiliriz. Ama yine bir zamanımız ve hayat sadece ilişkiler üzerinden ilerlemiyor. Ben mesela Belarus'tayken bir tane Free Love toplantılarına falan katılmıştım. Böyle orada anlatılıyor. Buna benzer İsrail'de komüniteler falan var. Böyle birden fazla eşleri olan insanlar birlikte yaşıyorlar falan böyle. Evet, kulağa bayağı çılgın geliyor. Bu şekilde yaşıyorlar, birbirlerini kabul etmişler vesaire. Bir insan orada mesela orada örnekte anlattılar. Çünkü orada yaşayan insanlar gelmişlerdi. Bu şekilde adamlar yaşıyorlar ve birlikte üretiyorlar falan ve beraber ölecekler falan. Artık bunu ne kadar sapkın, öyle böyle belli kültürel yapılara uygun, uygun değil vesaire. Bunları şey yapmasak, bunları tartışmadan bakarsak konuya, bu insanlar böyle ve birden fazla insanı sevebiliyorlar, evet. Bu olayda sen kimsin? Yine her şeyde buna bağlıyorum. Sen kendin hayatta ne arıyorsun? Vizyon olarak ben mesela kendim, şimdi hayat dediğimiz şeyde aile var, para var, finans var, ne bileyim güç var, sanat var, o var, bu var. Sadece ilişki yok. İlişki de var. Ama ilişki sadece ilişki yok. O yüzden ben mesela 5-6 kişiye zaman ayırabilecek kadar bir zamanım yok yani. Sevebilir miyim? Ama sevebilirim. Kendimde bu potansiyeli görüyorum. Ama burada bu sevgiye verebileceğim, emeğe verebileceğim şeyi farklı alanlarda zaten severek ve emek vererek dönüştürüyorum. Bunu insanlar üzerinden veya işte ilişki üzerinden gerçekleştirmiyorum. Bu kadar zamanım yok.
Peki çok eşlilik deneyimi yaşayan arkadaşların olmuştur. Nasıl oluyor bu işler? Yani insanlar gerçekten bunu başarabiliyor mu?
Tabii ki başarabiliyorlar. Çok eşli olanlar, yani bu da işte <clears throat> belli bir konsensus meselesi. Birincisi benim başarıyı oranını gözlemlediğimde insanların birbirlerine dürüst olan, kendilerine dürüst olup karşıdakine de kendi ihtiyaçlarını veya isteklerini temel olarak anlatabilen insanların ve bunu karşılıklı anlayabilme olgunluğuna sahip olan insanların bu ilişkileri sürdürebildiğini gözlemledim. Bunu yapamayanlar işte o dediğimiz ilk şeye düşüyorlar ve birbirlerini kabul etmedikleri, ilişkinin bittiği noktaya ilerliyorlar. Ama belli bir olgunluk çerçevesinde insanlar var olabilirse, örneğin sen bir taraf olarak işte belki çok eşli olmak istemiyorsun ama karşı taraf çok eşli olmak istiyor. Bu noktada Onu bir yarışa dönüştürmeden kabul edebilme. Evet, çünkü sonuçta sen kendi isteğinden meçhulsün hayatta. Bunu kabul edebilirsen. Mesela ben böyle bir ilişki gördüm mesela. Bir arkadaşım vardı, Hollanda'da kız arkadaşım. Bir erkek arkadaşı varmış. Erkek arkadaşı başka insanlarla da birlikte oluyor ama kız bana bunu anlattı. Dedi ki işte ben yani o bana yetiyor zaten ve ben de başkasını böyle aramıyorum. O çok eşli, ben tek eşliyim ve bu benim için bir sorun olmuyor. Oradaki bilgeliği keşfetmiştim çünkü şu var orada. Kendini biliyor. Onun gün sonunda diyor ki işte bana bunu anlattı. Gün sonunda geldiğinde bana karşı olan yaklaşımı değişmiyor. Aynı kalmaya devam ediyor ama başka partnerleri arada oluyor ve onu dinç tutuyor bu durum. Ve bu beni rahatsız etmiyor. Çünkü beni çok seviyor. Ben bunu görebiliyorum. Ve bütün o düsturdan aslında bu bütün hikayeden kopmuş bir şekilde bir ilişki modellerinde yaşıyorlardı onlar da. Bu şekilde de ilişki modelleri var ve bu baktığımda bir dostluğa, bir arkadaşlığa ve uzun süreli bir ilişkiye dayanmış bir çok eşlik. Bilmiyorum, ondan sonra kadın tarafı da belki çok eşli olmuştur. Ama benim gözlemlediğim erkek taraflarının daha çok çok eşli olmaya meyilli olması, kadın taraflarının daha çok tek eşli olmaya daha çok meyilli olması gibi bir durum var. Tabii ki kültürün kabul ettiği müddetçe burada bazı şeyler dönüşüyor. Bazen tabii ki bu özeldir yani kadınlar ve erkekler gibi genelleme yapamayız. Bazı kadınlar da buna meyilli olabilir. Bu tamamen insandan insana değişir. Ama yine olayı genele yararsak yine bence oradaki temel faktör de testosteron hormonundan geçiyor. Ve hatta biyolojiye inersek de orada da şu var. Kadınlar bir kere ya bir atış hakkı var. Doğum yaptığı zaman o kişiyi özel seçiyor ve 9 ay o çocuğa bakmak zorunda kalıyor biyolojik olarak. Ama erkek ne kadar fazla kadını döllerse aslında yani biyolojik olarak o kadar fazla neslin devam etme olanağına sahip. Çünkü ne kadar fazla şey yaparsa oradan gelecek çocukların hayatta kalma olasılığı üzerinden şey yapıyor. Yani erkek aslında biraz da quantity over quality noktasında, kadının da tek atış hakkı olduğu için 9 ay onun bakacağı için, karnında taşıyacağı için quality'yi biraz tercih ediyor. Bu da bizim gündelik hayatımızda insan ilişkilerinde de bunu gözlemliyoruz. Mesela erkek aldatma oranları çok daha fazla oluyor bundan dolayı. Bunlar yadsınamaz gerçekler yani.
Abi iki bilgi vereceğim bu konuyla alakalı. Zaten rivayetlere göre penis şekil olarak başından bahsediyorum. İçeriye girip vakumlayıp senden önceki oraya bırakılmış spermleri oradan çıkarmak için evrimleşmiş. Yani o bir vakum görevi görüyor.
Hı.
İçeri <laughs> girip çıktığında senden öncekinin spermini çıkartıyorsun. Bir de aşk hormonal o tepkime, kimyasal tepkime muhabbeti de işte oksitosin falan böyle onlar hepsi bir anda şey oluyor. Dopamin, serotonin bilmem ne.
Şey için aslında yani aşık olduğunda o ikili, yani çocuk yapan o ikili, işte kadın hamile kalıyor ve adam orada duruyor ya, adamın orada durmasını sağlıyor aslında. Yani kadına aşık oluyorsun ki orada duruyorsun 9 ay. <laughs> Aslında böyle bir şey duymuştum.
Hmm. Evet, bu mantıklı. Çünkü oksitosin dediğimiz şey bağlılık hormonu. Yani orada karşılıklı olarak bağlılık, hatta mesela şöyle bir şey var. Erkek de çocuğu olduktan sonra testosteron oranı düşüyor. Hatta bu baba göbeği dedikleri şey de oluşmaya başlamasının temel sebebi buymuş.
Evet.
Yani baba olduktan sonra biraz görevini tamamladı gibi. <laughs> O noktada testosteron düşüyor ve biraz sakinleme gidiyor. Çünkü o evresinde o çocuğa bakmak vesaire. Bilmiyorum yani bunun temelleri hayvanlarda veya işte bizim böyle atalarımız vesaire nasıl ilerlemiş. Ama evet, mantıklı dediklerim.
Ya bu arada az önceki muhabbette muhtemelen bazı dinleyicilerimiz şey diyordur. Abi biz daha bir tane <laughs> ilişki yapamıyoruz. Milletin 4 tane karısı var falan. <laughs> Evet yani <laughs> bu insan erkek kadın durumunda bak şöyle bir şey var.
<laughs>
Şimdi mesela erkek 10 üzerinden 10 diyelim ki. İşte Brad Pitt'sin diyelim ki. Bütün kadınlarla beraber olabiliyorsun. Ama mesela 10 üzerinden 10 bir kadınsın. Bir tane adamla beraber olursun. İşte Jay-Z, Beyoncé mesela atıyorum. 10 erkek bak sıfırdan 10'a kadar bütün kadınlarla beraber olabiliyor. Ama işte 9, 8, 7 falan oraya düştüğün zaman zaten bütün kadınlar 10'luk adamla beraber olduğu için sen 10'luk kadınlarla beraber olamıyorsun hiçbir türlü. <laughs> Hani şey Dan Bilzerian var ya, 20 tane modelle yaşıyor falan.
Evet.
Yani adamın 20 tane sevgilisi var. <laughs> Hani ama toplumun %70'i, ya erkeklerin %70'inin bir tane bile sevgilisi yok. Mesela böyle bir durum var.
Evet. Yani evet. Bu oran, evet, bu oran çok aşikar bir konu. Yani zaten erkeklerin durumu, yani şimdi öyle bir şey var ya, para da %5'lik kesimde.
Vahim.
Ya %5'lik para %95'lik insanından daha fazla falan olayları da böyle.
Aynen. Evet.
Yani ilgi de aslında o anlamda attention da böyle dönüyor. Biz mesela baktığımızda hikayeye şey falan görüyoruz ya, erkeklerin durumu çok büyük bir rekabet var burada. O bir gerçek. Erkekler kültürel olarak da genel kültüre baktığımızda çok daha fazla işte çalışma yükü olarak da aileye bakma, geçindirme baktığımızda Hindistan, orası burası hep bunlar erkeğin üzerine yıkılmış durumda. Yani biz biraz daha işte gelişmiş toplum örnekleri üzerinden kafamızı şekillendiriyoruz da ama işte hem Anadolu'ya gittiğinde hem diğer işte doğuya ilerlediğinde durum çok farklı. Erkeğin durumu gerçekten çok kötü. Bizim kafamızda her zaman şekillenen şeyler biraz daha işte o ideal taraf, en iyiler. Ama hayat böyle değil yani. Bu erkeklerin de <laughs> Erkekler kapatılmasın.
Abi <chuckles> erkeklerin durumu vahim.
Erkeklerin durumu da çok vahim yani. Çok büyük bir rekabet var ve onlar da aralarında birbirlerini eziyorlar. Bu noktada iki tarafta tabii ki yani belli bir parasal imkan noktasında her taraf eziliyor.
Abi
Şimdi o konu biraz karmaşık. Kadınlarda da çok büyük problemler var.
kadınlar da çok
Kadının eğitim meselesi var, şu bu bir sürü problem var ya <laughs> dünyada.
kadınlar da çok büyük rekabet içerisinde. Birbirlerine yapmadıkları şeytanlıklar yok yani gerçekten. Hani sürekli birbirinin kuyusunu kazan kadınlar var mesela. İnanılmaz bir şey. Yani sürekli rekabet içerisindeler. En iyi erkeği kapmak için. Bu da yani garip garip durumlar yaratıyor sosyal ortamlarda. Arkadaş grupları dağılıyor falan.
Ya mesela şöyle bir gerçek var ya.
Değişik.
Bir erkek belki bir yata sahip olabilmek için yıllarca çalışıyor ve 70 <laughs> işte 55 yaşında bir yat sahibi oluyor. Bir kadın ama işte belki 20'li yaşlarda o yattan o yata falan atlayabilecek, yani sadece güzelliğiyle bunu sağlayabiliyor.
<chuckles> Ne bu Andrew Tate atasözü mü? <chuckles>
<laughs> Aynen. Bu <laughs> Andrew Tate atasözü olarak aklımda kalan bir şey. Şöyle bir şey var orada. Bu da acayip bir şey. Yani kadının kendini o konumdaki bir kadının kendini konumladığı şey de tüketim ögesi gibi yani. Erkek ve kadın ilişki diye bir şey yok ki orada yani o adam yatı üzerinden veya kendisini kurduğu o para üzerinden bir alan yaratıyor. Kadın ise sadece güzelliği üzerinden, oradaki değer de güzelliği üzerinden bir alan yaratıyor ve orada bir ticaret var aslında. Bir noktada erkek bence öyle bir senaryoda kadın güzelliğini satın alıyor ve onu da aslında yatın bir ürünü gibi veya işte oradaki şeye bir eşya gibi kullanıyor gibi geliyor bana. Buradaki şey <laughs> bence günün sonunda tabii ki ben o hayatların içerisinde bulunup yorumlamıyorum. Biraz daha böyle dışarıdan bunların hepsi kurgusal ilerletiyorum. Ama gözlemleyebildiğim kadarıyla erkeklerin birbiriyle rekabeti söz konusu var sanki orada. Yani kimin yatı daha büyük gibi, kimin işte yanında daha fazla kadın var veya işte bu da aralarında bir rekabet konusuna dönüşüyor ve onlar da, kadınlar da belki orada ürünselleşiyor. Tabii ki burada belki o kadın için, genç bir kadın sadece güzel, o kadın için sırf o deneyimi yaşama pahasına orada bir ürüne dönüşme onun için okey olabiliyor yani. Bu durumdan memnun olabiliyor. Ama mesela oradaki kadın erkek ilişkisi değil. Erkek erkek arasındaki savaş belki de. Evet ya, konuya biraz da hiç bakılmayan yönden bir konuyu açmak istedim.
Konuya bir de buradan bakın. <chuckles>
Aynen.
Abi evet. Son zamanlarda gerçekten ilişkiler çok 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 garipleşti ya. Hani 100 sene öncesini <laughs> düşün, şu anki durumları düşün. Adam 75 yaşında mesela, yatı var. 20 yaşında kızlarla sevgili falan böyle normal ve işte 10, 15 tane sevgilisi var, 4 tane karısı var falan. <laughs> Yani dünyada 20 milyon tane milyarder varmış. Ay yok, milyoner varmış pardon. Milyonerlerin sayısı sürekli artıyor ve Instagram'da, orada burada, sosyal medyada bize pazarlanan hayat stili, işte Andrew Tate ya da işte bunun Türkiye'de Türkiye elçisi şubesi kimdi? Lucifer Sixon neydi? Alison muydu? Michelson muydu? Aynen, Türkiye şubesi. <laughs> Abi gerçekten sürekli aynı şey pazarlanıyor. Artık yani aynı reklamı görmekten bıktım böyle. Yat, kadınlar, Lamborghini. Abi yeter artık, ne bu Lamborghini reklamı yani? Hani sürekli Lamborghini reklamı yiyoruz hayattan. Çok komik. <laughs> Sonra insanlar da bu reklamları görüp
Yani özendirilen taraf orası yani. O ulaşılmaya çalışılan taraf gibi hedef orası gösterildi. Ya çok ilginç. Eskiden hedef orası değildi. Mesela bilmiyorum son 5 yılda mı hedef? Ya belki de bizim kendi algoritmamız değişti belki de. Yani bilmiyorum ama daha farklıydı hedef.
Abi eskiden hedef şey değil miydi? Emekli olup hani torun sahibi olup mutlu huzurlu ölmekti eskiden hedef. Sanki hani çalış, emekli ol, öl falan. Şu an Lamborghini al.
Yani kültür şeyiyle de karşı karşıyayız. Yani medya algımızı tamamen değiştiriyor ve kültür empoze ediliyor bize. Böyle bir tüketim kültürü empoze ediliyor ve günün sonunda yine ürün satılıyor. Dikkat ettiysen yani <laughs> belli bir ürün satışı var bunun üzerinden. Bir Lamborghini satışı var veya işte zengin olmaya karşı olan şey var veya bu içeriğin tüketilmesi. Yani aslında bugün de içerik bir tüketim ürününe dönüştüğü için işte o yatlar, katlar, kadınlar, güzel kadın, sex sells konusu, bunun gibi durumlar içeriği güzelleştiriyor. Bu yüzden içerik değerli hale geliyor ve içerik tüketiliyor. Belki de bundan dolayı içeriği tüketilebilir seviyesini arttırabilmek için bu tarz içerikler daha fazla dolaşımda oluyor da olabilir.
Ya ben gençlere şunu söyleyeceğim. Abi yazılım öğrenin. <laughs> Avrupa'ya gidin abi. <laughs> Amerika'ya gidin. <laughs> Lamborghini falan boş verin. Yazılım öğrenin abi. <laughs> Yapay zeka.
Evet, ben de karşıma çıkan şeylerde bana da bazen gelip o şekilde soruyor. Limanda falan çalışırken vesaire geliyorlar böyle farklı, işte sen okumuşsun, evet, işte böyle ablalar, temizlikçi ablalar falan. Benim oğlum var, ne yapsın? Ben de diyorum yazılım. Tek kelime yazılım.
Aynen.
Çünkü yeni yeni dünya düzeninin yeni dili yazılım.
Yazılım.
Yani mesela çünkü ben uluslararası işletme ve ticaret okudum.
Şu anda bu bilgilerin hepsini evet belli başlı business yaklaşımı vesaire öğrendik ama öğrenebilirdim de. Yani bir okul sayesinde belli bir aşama kat etmedim. Ama bunun yerine bir dil öğrenmiş olsaydım hayatı çok daha farklı görüyor olabilirdim. Çünkü en fazla etkileşim kurduğumuz araçlar artık cihazlar, bilgisayar, telefon vesaire teknolojik cihazlar olduğu için ve bunların dili de yazılım olduğu için bunu öğrenmek, buradaki üretici konumuna gelmek çok değerli.
Evet, yakında bütün sıradan işler yapay zekayla değiştirilecek. O noktada ne olacak sence? Mesela sene 2035 diyelim ki. Artık yazılım sektörü, machine learning falan kafayı yemiş. Uçuyoruz yani. Herkes metaverse'te. <laughs> Herkesin işini yapay zeka yapıyor diyelim ki. Ne olacak sence? İnsanlar yani açlıktan ölecek mi mesela? Senin işini aldılar diyelim ki. Yani herkesin işini.
Yani o zaman iş tanımları birinci yani değişecek. Yani şunu söyleyebilirim. Bence iş diye bir şey biteceğini düşünmüyorum. Sürekli insanlar farklı alanlara kayacaktır. Mesela belli bir bu herkesin işte wage konusu var ya. Herkese bir para. Ne diyorlardı ona? Global wage mi diyorlar? Öyle bir konu. Başlığını unuttum.
Hı.
Bir şekilde işlerin biteceğini ben düşünmüyorum. Sadece şunu söyleyebilirim. İşlerde değerli insanlar bu tip yazılımları kullanabilen insanlara dönüşeceğini düşünüyorum. Yani bu AI ile kendi işini entegre edebilen insanlar bu anlamda farkı yaratacak ve daha kompetitif dünyada o işte rekabetli alanda daha büyük katma değerler yaratabilme imkanı sunacak ve daha hızlı olacak. Hızlı bir katma değerdir. Bu açıdan o tip şeylerle dönüşeceğini düşünüyorum ama işlerin direkt her şeyi onlar devralacak noktasında da insanlar kendilerine farklı alanlar yaratacağını düşünüyorum sürekli.
İşte yaratamayanlar <laughs> iptal. <laughs> Onlar artık yapacak.
Yani belki de işte bu konuda da eğer ki işte şöyle bir ütopya çizersek, eğer ki her şeyi makineler yapıyor ve insanlar o zaman devlet insanlara belli bir maaş verecek, belli bir yani yaşam standartlarını koruyacaklar herkesin. E, işte o noktada sanatsal taraf belki canlanacak. Bilmiyorum, o noktayı bilemiyorum yani gerçekten. Bu da ayrı bir konu zaten, bizim süremiz de bitmek üzere. Son 2 dakikamız kaldı.
Aynen. Yeni bir modern Rönesans mı?
Tam böyle çok
Modern Rönesans. Yapay zeka her işi yapacak.
aynen bunu
Millet kendini sanata verecek herhalde diyorsun.
yani onu aynen millet kendini sanata verecek, katma değerli konular değişecek. O yüzden yani yaratıcılık bile artık AI üzerinden yaratılabiliyor çünkü yorumlama özelliği geldi artık. Sadece bilgiyi de en başında bilgi internet üzerinden alınabiliyordu.
AI.
Şimdi yorumlayabiliyor ama şimdi yaratıcılık ve farkındalık belki değer kazanacak. Bu noktada da insan bence hiçbir zaman denklemden çıkmayacak. Farklı farklı alanlarda yeni iş alanları oluşacağını düşünüyorum.
Evet. Ve şu an bu arada saat 2, 30 Temmuz. 2 saatlik podcast kaydımızın sonuna geldik. Şu an ikinci bölümümüzün sonu. Artık bu part 9 mu olur, part 11 mi olur bilmiyorum ama ikinci bölümün son saniyelerini yaşıyoruz şu an. Bizi her yerden takip etmeyi unutmayın. Linktree falan bütün linkler zaten açıklamalarda her yerde bulabilirsiniz. Instagram'dan, TikTok'tan, Twitter'dan, YouTube'dan her yerden, Twitch'ten bizi takip edin. Canlı yayınlarımız başlayacak. Yakında Chusaq Farm ilerliyor. Ağustos'un sonunda Eylül gibi Chusaq Farm'da artık böyle alevlenmeye başlayacak. Takipte kalın. Chusaq, var mı son sözlerin? Son 10 saniyemiz.
Sizi seviyorum. Takip edin. 2 saat gerçekten güzel randımanlı şey yaptık. Sürçülisan ettim. <laughs> Hala artık ikinci saatte şey oldu. Sürçülisan ettiysek affola. <laughs> Diyorum.
<laughs> Evet.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay herkese. Ciao.